Tonguç Akademi'den herkese merhabalar. 11. sınıf kimyasında sene başından sene sonuna kadar kullanabileceğiniz önemli taktiklerle karşınızdayız. Şu ana kadar unutmayın, 9. sınıf ve 10. sınıf kimyasında toplamda 9 üniteyi gördünüz. Ve aslında bu gördüğünüz ünite başlıkları üniversite sınavına girerken sizin temel yeterlilik testi adını verdiğiniz TYT sınavıyla da karşınıza çıkacak. Ve nihayet 11. sınıftasınız. 11. sınıfa gelmiş olmanız demek 11 ve 12. sınıf konularında AYT yani alan yeterlilik testi şeklinde karşınıza çıkması demek arkadaşlar. Ve unutmayın, 11. sınıfta sayısal ağırlıklı uzmanlaşmanız gereken bazı konuları göreceksiniz ki 9 ve 10'da aslında bunların temellerini atmıştınız. Mesela modern atom teorisini işleyeceksiniz. Modern atom teorisini siz aslında 9. sınıfta atom ve periyodik sistemle oluşturmaya başlamıştınız. Veya gazlar ünitesini göreceksiniz. Maddenin halleriyle aslında orada bir temel oluşturmuştunuz. Aynı şekilde sıvı çözeltiler ve çözünürlük ünitesiyle karşılaşacaksınız ki 10. sınıfın ikinci ünitesi olan karışımlarda bu konuyla ilintiliydi. 11. Sınıfın yaklaşık ilk dönemi boyunca arkadaşlar siz bu 3 ünite başlığı üzerinden konularınızı okulda ilerleteceksiniz. Ama 11. sınıfın ikinci dönemine geldiğinizde kimyasal tepkimelerde enerji, kimyasal tepkimelerde hız ve denge konularıyla karşılaşacaksınız ki aslında hayatınızda gördüğünüz ilk konu başlıkları olacak. Yani bazı başlıkları daha önce görmüştünüz ama bu başlıkları ilk defa görmeye başlayacaksınız. İyi bir sayısalcı öğrenci total olarak bütün konu bilgisine hakim olmak zorundadır. Siz de iyi bir kimya bilinci oluşturabilmek adına bu slaytı önemseyin arkadaşlar. Çünkü ilerleyen zamanlarda hep bunların üzerinden geçeceğiz. Hangi taktiği kullanırsanız kullanın her işin başı sevgidir diyoruz arkadaşlar. İster matematik, ister fizik, ister kimya. Bir düşüneceksiniz ve bakacaksınız. 10 üzerinden kendinize bir puan vereceksiniz. Diyeceksiniz ki acaba ben 10 üzerinden kaç olacak şekilde kimyayı seviyorum? Eğer ki cevabınız 8, 9, 10 ise durum süper demektir. Siz kimyayı seviyorsunuz demektir ve kimyada başarılı olmamanız için hiçbir neden yok demektir. Ama kendinize verdiğiniz puan 5, 6, 7 ise o zaman çalışmaya ihtiyacınız var. Çünkü daha kimyada yeterince gelişmemiş olabilirsiniz demektir. Kendinize verdiğiniz puan 1, 2, 3, 4 ise kendinize biraz daha şans tanıyacaksınız ve kimyayı sevebilmek için uğraşmanız gerektiğini göze alacaksınız. Bir sevginin oluşması sürecinde, kimya sevgisinin oluşması sürecinde elbette ki öğretmenleriniz çok önemli bir faktör olacak. Sizi yormayan, kimyayı size sevdiren öğretmenler temel temennimiz olacak. Öte taraftan ailenizin size vermiş olduğu kimya bilgisi veyahut yönelme bilgisi, öte taraftan okulunuzda kursta aldığınız kimya eğitimleri, aynı zamanda arkadaşlarınızın kimya dersi ile ilgili motivasyonu sizin kimya sevginizi şekillendiren başlıklar olacak arkadaşlar.
Ve unutmuyorsunuz, kimyayı sevdiniz, okey, yani çalışmayı göze aldınız. Bundan sonra da temel başlıklarımızı esas alacaksınız. Hani biraz önce vurgulamıştım ya, 9. sınıf kimyasına, 10. sınıf kimyasına bakacaksınız. Orada kaçırmamanız gereken, muhakkak bilmeniz gereken bazı kavramlar var. Örneğin 9. sınıfta siz atomun ne olduğunu, molekülün, iyonun, metalin, ametalin, soygazın ne olduğunu öğrenmek zorundasınız. Veyahut mol, asit, baz, tuz, çözelti, denklem gibi ifadeleri 10. sınıfta gördünüz. Bu bilgilerin hepsini 11. sınıfa taşıyacaksınız. Hocam ezber mi yapacağız? Tamamen ezberden bahsetmiyorum arkadaşlar. Ama elbette ki bir molekülün ne olduğunu, tuzun bazı özelliklerini, asitin bazı özelliklerini ezber yöntemiyle öğrenmeniz gerekebilecek. Ve burada daha sıklıkla bir tekrarla, yani işi anlayarak kavrama boyutuna taşımanız gerekecek. Sonrasında soru çözerek, uygulamalar yaparak ve bu soru tiplerini çeşitlendirerek bu gibi kavramları, kimya kavramlarını zihninize hafıza çivileriyle çakmanız gerekecek. Öte taraftan kimya sorularını çözerken veyahut şekillendirirken dikkatli bir şekilde cümleleri okuyacaksınız ki bu bizim öğrencilerimizin maalesef en çok karşılaştığımız temel sorunlarından birisidir. Hocam soruda yanlıştır diyormuş, ben onu doğrudur gibi okudum veya tam tersi doğrudur diyormuş, ben soruyu yanlıştır gibi koşulladım kendimi diyen arkadaşlar olacak. Bazen sorularda olabilir vurgusunu, bazen kesinlikle vurgusunu kullanacaklar. Neden? Çünkü sizi tuzağa çekebilecek olan bazı ihmal edilebilir istisnai durumlarında o sorularda olabileceğini göreceksiniz. Öte taraftan soru köklerini geçtik. Bazen üste verilen paragraf bilgilerinde de eşit mollerde mi, eşit kütlelerde mi, normal şartlarda mı, oda koşullarında mı diyor. Bunlara hep dikkat etmeniz gerekecek. Ya da soru ifadelerinde iki katına çıkarsayla iki katı arttırılırsanın aynı şey olmadığını bilmeniz gerekecek. Yani iki katına çıkarmak ne demek? T'den 2T'ye çıkarmak demek mesela mutlak sıcaklığı. Ama iki kat arttırmak ne demek? T'ye 2T ilave etmek ve onu 3T'ye çıkarmak demek. Lütfen bu gibi ifadelere dikkat edin. Ya da soruda size ilk duruma ait bir özelliğimi veriyor ya da soruyor. Son duruma ait bir özelliğimi veriyor veya soruyor. Bunlara da hep dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Öte taraftan her ne kadar 11. sınıf kimyasına gelmiş olsanız da unutmayın, kimyanın temellerini siz matematikle de atıyorsunuz. Örneğin bir pH hesaplaması için logaritma hesabını bilmeniz, üstler sayılarla 11. sınıf kimyasında enerji hız denge konusunda karşılaşabileceğiniz bazı ifadeleri çözümleyeceksiniz. Fizikte maddenin hallerini, ısı sıcaklık ilişkilerini, biyolojide asit baz tuz ve hayatımızda kimya bilgilerini, Türkçe'de de yine doğru anlama okuma bilgilerini hep kimyada kullanıyor olacaksınız. Bu da önemli bir ayrıntıydı, unutmayın.
Ve aynı zamanda siz kimyayı nerede ve nasıl öğreniyorsunuz? Bunu da lütfen dikkatinizden kaçırmayın. Sınıfta mısınız? O zaman şunlara dikkat edeceksiniz. Her şeyden önce derse aktif bir şekilde katılmak zorundasınız. Soru cevap yöntemini siz de hocanızla kullanmak zorundasınız. Veya bir derse gitmeden önce mesela sınıfınızda çok başarılı arkadaşlarınız vardır. Bu çocuk çok zeki diyorsunuzdur. Oysa ki o çocuk şu şekilde zekasını kullanmıştır. Derse gitmeden önce bir ön hazırlık yapıyordur. Çünkü hocasının soracağı sorular zaten kitapta da yazıyordur, okul kitabında da. Ve aynı zamanda hocanız konuyu anlatırken derse odaklanmanız da gerekecek ki aktif olmanız derse odaklanmanızı engellememeli. Muhakkak odaklanıp soru cevabı yürütmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ya da varsayalım ki evinizde kendi başınıza çalışıyorsunuz. Video desteği almanız gerekecek ki işte Tonguç Akademi de bu noktada size destekçi olmaya çalışacak. Veyahut konu özetleri çıkaracaksınız, soru çözümleri yapacaksınız. Ama hangi tür ortamda ve çalışma şeklini yürütürseniz yürütün, unutmayın şunu arkadaşlar, yapamadığınız soruları muhakkak bir bilene soracaksınız. Kimya için bu okuldaki hocanız, kurstaki hocanız veyahut bazen video yorumlarında bize de iletirseniz biz de cevap vermeye çalışacağız. Ve şunu da lütfen gözden kaçırmayın. Çok doğru çözdüm diye de mutlu olmayın. Çünkü bazen yanlış sorularınız size doğru sorulardan daha çok şey öğretecek. Yani doğru çözdüğün soru sana bir artı puan kazandırıyorsa bazen olacak ki yanlış çözdüğün soruyu bir bilene sorduğunda aslında teknik açıdan 10 artı kazanmış olabileceksin. Yani test sorularında çok yanlışım çıkıyor diye lütfen üzülme arkadaşım. Konu özetleri ve soru çözümünü yaparken de dikkat edeceksiniz. Her şeyden önce tamam konuyu çalışacaksınız. Okulda dinlediniz, videoyu izlediniz ama oturup kendinizin de çalışmasında herhangi bir sakınca yok. Ders notu çıkaracaksınız. Formüller, terimler, tanımlar o notta yer alacak ve kazanım odaklı sorular çözeceksiniz. Hatta sorularınızı çözerken ne yapacaksınız arkadaşlar? Ders notlarınız da bir yanınızda bulunacak ve açacaksınız sayfayı. Kazanım odaklı ne demek? Öncelikli olarak onu da ifade edeyim isterseniz. Varsayalım ki kütlece yüzde derişim konusunu çözüyorsunuz. Bakın bu bir kazanımdır MEB müfredatında. Hacimce yüzde derişime geçtiğinizde başka bir kazanımdır. PPM derişime geçtiğinizde başka bir kazanımdır. Ve bizim örneğin 11. sınıf Dinamo kitabımızın kazanım odaklı olduğunu görüyorsunuz ki model soru çözümleri, yazılıya hazırlık veya test tipi sorularla dokümanlarımızda karşılaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Öte taraftan sadece test kitapları yetmeyecek. ÖSYM sorularını çözerek de o konunun daha iyi anlaşılmasını sağlayabileceksiniz. Ya da okul kitabınızda yer alan MEB sorularını çözmekte yine hem yazılıda hem de üniversite sınav sorularında size artı puanlar kazandıracak. 11. sınıfa geçen sayısalcı öğrencilerimin genelde düştüğü en büyük handikap, hocam nasıl bir çalışma programı yapacağım? Bir kere sadece 11. sınıfı düşünüyorsanız yeni konuları haftalık olarak tekrar etmenizde fayda var. Soru çözümleri ve konu çalışmaları yaparak. Ama hocam ben iyi bir TYT ve AYT öğrencisi olmak istiyorum diyorsanız da sarmal bir programı Örneğin 9 ve 10. sınıf konularında 11. sınıf ortak konularıyla özdeşleştirip örneğin Ekim ayında 5 haftalık bir çalışma takvimini kimya için şu şekilde oluşturabilirsiniz. Yeni konu olarak kuantum sayılarını seçtiğinizde 11. sınıf konusudur. Atom modellerini 9 ve 10. sınıf konusu TYT konusu olarak da çalışabilirsiniz. 50 soru buradan çözmek, 50 soru buradan çözmek şeklinde kendinize ödevler ve haftalık belirlenen hedefler oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir yandan yeni konuları çalışırken bir yandan da eski konuları çalışacaksınız. Zaten 11. sınıfta bu yeni konuları öğrenirken 9 ve 10'u da tekrar ediyor olacaksınız. TYT'ye de hızlı bir çalışma yürüteceksiniz. Peki hocam doğru kaynak seçimi ne kadar etkili? Unutmayın, ÖSYM sorularını, MEB sorularını çözseniz de piyasada var olan epeyce bir konu anlatımlı soru bankası, konu özetli soru bankası ve soru bankaları mevcut. Bunlardan da soru desteği anlamında, yani soru sayısını arttırmak, çeşitli zorluk derecesinde sorular çözmek için kullanacaksınız. Ve Tonguç'un sene başından sene sonuna kadar olan video desteğini de lütfen dikkatten kaçırmayın arkadaşlar. Çünkü biz her zaman yanınızdayız. Siz de lütfen bu şekilde altyapınızı güçlendirmek adına doğru kaynak tercihinde bulunmaya çalışın. Özetle taktiklerimiz neler? 1. Öğreten önemli. Okuldaki hocanız veyahut burada videoda size ders anlatan hocanızı iyi bir şekilde dinlemeniz lazım. Öğrenen olarak sizler önemlisiniz. Yeterince odaklanmayı, aktifleşmeyi sağlamak zorundasınız. Hazır bulunuşluğunuz önemli olacak. Öğrenme ortamınız önemli. Sınıf veya ev ortamını ona göre düzenlemeniz gerekecek. Öğrenilen konular bazen sizi umutsuzluğa düşürmesin arkadaşlar. Bazı konular çok zor olabilir ve çok zaman alabilir. Bazı konular kolay olabilir, daha kısa sürede halledilebilir. Her konunun farklı özellikleri olduğunu unutmayacaksınız. Bu yüzden de öğrenme zamanınız değişebilecek. Doğru kaynak tercih etmeniz önemli. Yani konu özetli, konu anlatımlı soru bankaları kullanmanız önemli olacak. Ve girmiş olduğunuz ya da kendinize uyguladığınız deneme sınavlarıyla da çalıştığınız konulardan bir geri bildirim almanız muhakkak olacak. Bu tavsiyelerimi ve taktiklerimi unutmuyorsunuz. Şimdi sizin için güzel bir ödüllü soru gönderiyor. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyor. Hepinize başarılar diliyorum.